Piyasalara ilişkin değerlendirmeler alacağız. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle. Cemal Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, yakın zamanda e, araştırma biriminizin hazırlamış olduğu strateji raporunu takip ettik ve burada da e, makroekonomik beklentilerde ön plana çıkıyor. Zira bir süredir hem enflasyon hem büyüme üzerinde e, pandeminin etkisini e, ve hem Merkez Bankası'nın B D D K'nın normalleşme üzerine attığı adımlar, hükümetin vermiş olduğu desteklerinde etkisini iki bin yirmi bir yılında daha net görmeyi bekliyoruz. Bu anlamda sizin tahminleriniz e, konusunda da değerlendirmenizi almak isteriz. Zira enflasyon tarafında yüzde on bir nokta altılık bir e, beklentiniz var. Büyümede yüzde üç nokta ikilik bir beklenti de söz konusu. Cari dengede ise yüzde üç nokta yedilik bir e, düşüş beklentiniz var. iki bin yirmi bir yılı için bu öngörüler için ne söylemek istersiniz? Değerlendirme, değerlendirmelerinizi rica edelim. Buyurun.
Tabii teşekkürler. Sizin de altını çizdiğiniz gibi ekonomide üç nokta iki civarında bir e, büyüme bekliyoruz. E, yıl sonu kur tahminimizde, yani daha doğrusu varsayımlarımızı yaptığımız rakamda sekiz on dolar için, euro için de on nokta yirmi bir. Bu ne anlama geliyor? Önümüzdeki yıl içerisinde iki bin yirmi bir yılı için, e, gayet, e, nasıl diyeyim, orta şekerli bir, e, dolar ya da euro değer kazanması olacak diye varsayıyoruz. Ama şu andaki görüntü, e, hatta dolar ya da euronun bir miktar daha az değer kazanacağı, T L'nin istikrarlı olmaya devam edeceği yönünde. Ama dediğim gibi bizim tahminlerimiz durumunda dahi önümüzdeki yıl, yani daha doğrusu iki bin yirmi bir yılı, e, daha normalleşmeyle geçecek diye biz bekliyoruz. Burada T L'nin, e, bu seviyelerde işte yedi sekiz aralığında hareket etmesi, e, faizlerin tabii ki sonuçta düşüşe yeniden geçmesi ve tabii ki yine geçen yılın ilk yarısında başlayan pandemi etkilerinin, e, ortadan kalkmasıyla birlikte bu yılın ilk yarısında da özellikle hızlı büyüme, daha sonra ise yine normalleşen bir büyüme olmasını öngörüyoruz. Aslında şimdi büyümelere ya da bizim stratejimize bakarsak biz iki bin yirminin başında asıl büyümeye ya da borsalarda yükselmeye hazırlanıyorduk. Fakat ne yazık ki pandemiyle birlikte ve Türkiye spesifik je-, jeopolitik konularla birlikte bu biraz ötelenmişti.
E, aslında dediğim gibi yedi yıldır biz e, sıkıntı çeken bir piyasamız vardı. T L'nin değer kaybı vardı. Global likiditenin çekilmesiyle birlikte. Aslında bunun dönüşünü biz bekliyorduk. Ve bin beş yüz elli endeks hedefimiz vardı yılbaşından beri ve hiç değiştirmedik. Bu başta belki hayalci gelebildi ya da yüksek geldi ama yıl sonuna geldiğimizde bir hafta gecikmeyle bu rakamlara ulaştık. Şimdi önümüzdeki dönem için biz bin dokuz yüz elli bu strateji raporumuzla birlikte bin dokuz yüz elli iki bin endeks seviyeleri bizim hedefimiz. Bu da yüzde yirmi beş otuz civarı bir beklenti anlamına gelir ama bu süreç içerisinde bizim en beğendiğimiz hisselerde yüzde otuz kırk bir yukarı potansiyeli olmalı ki cazip olsun. Yani biz önümüzdeki yıl için bakarken, iki bin yirmi bir yılına bakarken geçen yıldaki olumlu tavrımızı devam ediyoruz. Fakat her zaman şunu uyarmakta fayda var. Yine bazı günler olacak kötü hissedeceğiz, bazı günler olacak iyi hissedeceğiz, dalgalar yaşayacağız ve bu ortamda her zaman hisse senedinde, senedi seçiminde seçici olmak gerektiğini düşünüyoruz. Ve belli sektörlerin ya da belli dinamikleri olan şirketlerin, yönetimi iyi olan şirketlerin seçilmesi gerektiğini düşünüyoruz yatırım ortamı olarak. Bir de yine yatırımcılarımıza biz T L varlıklarda değer yaratmanın çok daha makul olacağı bir yıl olacağını düşünüyoruz. Keza jeopolitik tarafta sürprizler de olabilir, pozitif sürprizler de olabilir. Özellikle A B D ve A B ilişkilerinde düzelme olabilir. Ki bu ay sonuna doğru biliyorsunuz Yunanistan'la görüşmeler var. E, A B ve son olarak da e, hatta dün Alman Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'ye geldiğini gördük. Yani bu jeopolitik konular, bölgesel konularda da son üç dört yıldır ters yönde işleyen haber akışının şimdi iyiye dönme olasılığı var. Bir de son olarak şunun altını çizebilirim. Biz yükseliyoruz piyasa olarak fakat hala biz yüzde elli üç iskontolu durumdayız piyasa olarak. İşte neyle karşılaştırıyorum? Gelişmekte olan, olan ülkelere göre fiyat kazançlarımız olarak. Bu ne demektir? Eğer bizim içeride güvenle ilgili daha iyi bir ortam oluşursa, faiz beklentileri, para politikaları, hatta mali politikalar, reformlarla ilgili gelişmeler olursa aslında daha çok yolumuz var. Ama bu yolu hiçbir zaman birden direkt çıkmayacağız. Dalgalar olacak, inançlar artacak ve azalacak ama yönümüzün e, olumlu yönde olduğunu düşünürken hep yine altını çiziyoruz, seçici olmak gerektiğini düşünüyoruz.
Evet e, Cemal Bey, siz de bahsettiğiniz T L tarafında aslında pozitif bir e, beklentiniz olduğundan. Peki bu ortamda, hala ucuz olduğunu düşündüğünüz ortamda hangi hisseler ön plana çıkıyor? Çünkü strateji e, raporunuzda bazı hisseler var, e, hedef fiyatları da var. Bunları sizden rica edeceğim. Bir de e, portföyünüze bankacılık e, sektörü hisselerinden Garanti Bankası'nı eklediğinizden bahsediyorsunuz. Bankacılık sektörünü ayrıca değerlendirmenizi alacağım ama öncelikle bu portföyle ilgili değerlendirmelerinizi alayım. Buyurun.
Tabii e, bu arada biz bankacılık sektörünü uzun bir süre strateji raporumuzda koymadık. Dedik ki biz bankacılık ve makro belirsizliklerin ortam olduğu ortamda daha çok fiyat e, değeri bankacılık dışında yaratabiliriz diye düşünmüştük. Zaman zaman giriş çıkışlar olmuş ama ilk defa uzun bir aradan sonra bir bankayı, Garanti Bankası'nı e, dahil ettik. Bunun da ana sebebi şudur. Ne olursa olsun makro ortamda iyileşme, güven ortamında iyileşme olduğu noktada bankalarda da bir hareket beklemek lazım. Her ne kadar işte batık krediler konuları, bununla ilgili soru işaretleri devam etse de eğer Türkiye'nin genel resmi iyileşiyorsa, C D S'leri düşmeye başladıysa, <clears throat> genel anlamda biraz daha cahip olmaya başlayacaksa çok depresif seviyelerde olan banka hisselerinin yavaş yavaş tepki vermesi gerekir. Bunu şöyle söyleyebilirim. iki bin yedi yılında hep İş Bankası örneğini veriyorum ama on üç milyar dolar olan bir İş Bankası şu anda dört milyar. Garantide dört beş milyar civarında. Yani o günlerdeki değerlere gelmesini beklemeyiz ama yine de bankaların hareket etmesini e, bekleriz. E, o seviyelerde olmasa da belli bir noktada da makro ile ilgili gerçekten de reformlar e, uygulanırsa sonuçta yedi yıldır sıkıntılı bir dönem var. Cari fazla verdiğimiz bir yıl oldu iki bin on dokuz ki o da iki bin bir yılı gibi krizin olduğu bir yıl olarak kabul edilebilir. Ya o tarafta yukarıya doğru hareket öngörebiliyoruz. Burada bankacılık dışında şöyle sıralayabilirim. Şişe Cam, biraz önce sizin ekranınızda da oldu, görüldü anladığım kadarıyla. Şişe Cam, Arçelik, Ereğli Demir Çelik, Türk Telekom, Tofaş, Migros ve Garanti. Ve bu her hissenin yaklaşık yüzde kırk üç civarında bir yukarı potansiyeli var. Şişe Cam için on T L, Arçelik için kırk dört T L, Ereğli Demir Çelik için yirmi T L'lik bir hedefimiz var. Türk Telekom için on iki elli, Tofaş için kırk yedi T L, Migros için elli sekiz T L ve Garanti için de on üç nokta seksen T L'lik bir hedefimiz var. Yani bunlar kabaca otuz ila kırk kırk beş civarında bir yukarı potansiyel. Bunların yanına ek olarak yeni fikirler arayışı içerisindeyiz tabii. Bunlar da yine Koç Holding dikkatimizi çekiyor. Türk Telekom, e, yani biz Türk, Türk Telekom'u beğeniyoruz ama Turkcell de yanında olabilir. Ya da Ereğli'nin yanına Kardemir e, olabilir. Bunlar taktiksel olarak düşünülebilecek e, hisseler. Bunun dışında tabii önümüzdeki yıl, dön, e, yıl içerisinde geçen yıl özellikle köşede kalmış hisselerin bu yıl hareket etmesi e, önemli. Mesela şey bugün yine görüyoruz Aygaz'da bir hareket var ama Aygaz iki kez tavan yapmış e, görünüyor ikinci kez. Fakat arkasında temel bir sebep de var. İki yıldır çok düşük seviyelerde işte yeni haberlerle de harmanlanınca bir hareket oluyor.
O tip hisselerde de enteresan hareketler olabilir. E, havacılık tarafına çok pozitif bakmıyoruz. Ona rağmen T A V Havalimanı acaba cazip olabilir mi ilk etapta gibi kafamızdan geçiyor. Ama bunları bir süreç içerisinde değerlendiriyor olacağız. Şimdilik bizim bu beğendiğimiz her şirkette gerçekten bir potansiyel var. Burada önemli test Mart ayında olacak. Türkiye'de iç talep açısından, ihracat açısından Mart ayı, Ocak Şubat genelde yavaştır ama Mart ayı, bir de tabii ki aşıyla ilgili gelişmeler önemli. Hem global anlamda hem Türkiye açısından herhalde dün itibariyle en düşük rakamlara gelindi. Bu da iyiye işaret. Aşı dönemi başladı. Yani önümüzde aslındaki dönemde rüzgar arkamızda. Burada her hissede belki bir fırsat var. Ama biz her ortamda seçici olmayı ve gerçekten de her ortamda hisse alıp satmaktan ziyade ortak gibi bakılabilecek hisseler olmalı. Yani şirketler bizle görüşüyorsa biz o şirketlere bakabiliyoruz ama bazı öyle şirketler var ki borsada şirketten hiç kimseye ulaşamıyorsunuz. Bu tip şirketler e, gerçekten yatırım yapılabilir mi? Bu konuda benim soru işaretlerim var ne yazık ki. Yani burada bütün şirketlerin biraz daha şeffaf olmaya ve yatırımcıyla da daha fazla iletişim, en azından analistlerle de bir iletişim halinde olmaları, e, sorulara cevap vermeleri önemli. Yani biraz daha piyasamızın kalitesinin de artmasını ben bekliyorum bu yıl içerisinde. Bu arttıkça da hem yeni şirketler gelecektir hem de e, gerçekten borsanın bir oyun alanı değil, daha çok bir yatırım alanı. Ama tabii ki şu özgürlük var. İstediğin zaman alıp istediğin zaman satma özgürlüğünüz olan bir ortaklık düşünün. E, bu da aslında bir esneklik veriyor. Bu süreç içerisinde de devam edeceğiz bu şekilde. Stratejimizi iki üç ayda bir değerlendiriyoruz. Ve bizim bakışımız hep bir yıl ve üzeri. Ama dediğim gibi bir yıl üzeri olmalı ama en azından üç ayda altı ayda iyi beklediğimiz hisselerin iyi tarafa eğilim içerisinde olması gerekir. Genel olarak bu şekilde özetleyebilirim aslında stratejimizin de en önemli noktalarını da sizle paylaşmış olduk aslında.
Evet Cemal Bey, çok teşekkür ederiz. Yatırımcılar için önemli tavsiyelerde de bulundunuz. Ben son olarak bir de bankacılık endeksi konusunda yorumlarınızı almak istiyorum. E, son dönemde bankacılık sektörü hisselerindeki ucuzluktan e, bahsediliyor. Hala ucuz olduğunu düşünüyor musunuz? Bir diğer taraftan da raporunuzda e, altı banka özelinde net karda bu yıl için, iki bin yirmi bir yılı için bir artış beklentiniz var. Bunu da detaylandırmanızı rica edeceğim.
Tabii şimdi şöyle, bankalara baktığınız zaman hep ucuz gelir. Ee, uzun süre biraz önce söylediğim gibi öyle bir seviyelerdeydik ki iki bin yedi yılında geldiğimiz rakamdan bu yana bankaların e, piyasa defter değerleri sıfır kırk dokuz.
Dünyadaki diğer bankaların, yani gelişmekte olan sıfır nokta doksan iki ve yine baktığımızda fiyat kazanç dört ki bu çok düşük bir rakamdır. Gelişmekte olan diğer ülkelerde sekiz nokta sekiz, yani ciddi bir iskonto söz konusu. Şimdi bu iskontolara bakarken ben şunu söylemek isterim. Şimdi bankalar iki bin yirmi yılında karı arttı. Yani yüzde otuz iki civarında kar artışı var. Önümüzdeki yılda on dokuz. Fakat burada önemli bir nokta var. Hala bankaların sermaye karlılığı çok düşük Türkiye'de. Yani rakam olarak mutlak rakam çok yüksek görünebilir gözünüze. Ama baktığınız zaman enflasyonun yüzde on dört on beş olduğu noktada sermaye karlılığınız yüzde on iki olunca siz aslında çok kar etmiyorsunuz. Yani kar kağıt üzerinde kar var ama önemli olan düşük faiz olsun. E, bankalar yine kar belki edebilir ama onu da ekonomiye kazandırsınlar. Ve tabii ki şu anda bankalarda kardan çok acaba ekonomide bir daralma olursa şirketlerin ne kadar batık kredisi olur bu soru işareti rakamları gölgeliyor. O yüzden biz ne kadar karlılıkla ilgili konuşsak da karlılık bankacılık sektöründe ne yazık ki bir şey ifade etmiyor. Biz burada daha çok makro iyileşmelerle birlikte özellikle turizm sektöründe belli sıkıntı içerisinde havacılık sektöründeki sıkıntıların azalmasıyla birlikte normalleşmeyle birlikte işte ya da borcunu ödenemeyen, ödeyemeyenlerin biraz daha zamana yayarak ödeyebilir hale gelmesi sürecinde bankaların daha az batık kredisi oluşacağını ve uzun vadede bank nominal olarak karlılık çok yüksek olmasa da en azından daha dengeli, yani korkuların azalacağını düşünüyoruz. O yüzden bankaları tamamen dışarıda bırakmıyoruz. Dediğim gibi çok ucuz görünebilir ama çok ucuzluk bir şey çok ucuz olması almak anlamına gelmez. Ucuz ama diyorsak o da sıkıntıdır. Biz önceden ucuz ama diyorduk. Şimdi ucuzlar var. Burada bir miktar risk alınabilir diye bakıyoruz. En azından bankacılık hissesi bir tane de olsa bankacılık hissesi portföyde tutulabilir. yedi hisse alıyorsanız şeklinde e, bu şekilde özetleyebilirim. Bankacılık dediğim gibi karlılıkta bu yıl yüzde otuz iki, önümüzdeki yılda yüzde on dokuzluk bir artış olacak. Ama rakamlar çok bir şey ifade etmiyor. Ayrılacak provizyonlar ya da işte e, herhangi bir şekilde e, kredilerin geri dönüşü bu önümüzdeki bu yılın içerisinde de önemli olacak. Bunlar bizim için e, çok önemli olacak ve tabii her şeyden önce ülkeye olan güven arttıkça T L'ye olan, çünkü işiniz hisse alıp şey para ile olan bir işiniz, o arttıkça da bankacılığın biraz daha yavaş da olsa iyileşeceğini söyleyebilirim.
Evet. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş, çok teşekkür ederiz efendim değerli yorumlarınız ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.